Test beşin birinci sorusuna bakalım. üç tane önerme verilmiş. P önermesi diyor ki her x eleman doğal sayı için iki x artı bir sıfırdan büyüktür. En küçük doğal sayı sıfır olduğu için x'e sıfır bile versek sıfırdan büyüktür. Dolayısıyla P önermesi doğrudur. P bire denktir. Q önermesi diyor ki en az bir tane x tam sayısı var ki iki x eksi altı küçük eşittir dört diyor. Evet, x'e mesela bir bile versek eksi dört küçük eşittir dört olur. Ee, en az bir tane böyle sayı var. Bulmak kolay. Q da doğrudur. birdir. Üçüncü öncülde en az bir tane x eleman rasyonel sayı var diyor ki x kare artı bir sıfırdan küçük. Hayır tabii ki. Çünkü x kare daima zaten sıfırdan büyük eşittir. Buna bir eklediğimizde x kare artı bir e, en az kaç olur? Tam sayı olarak bir olur. E, dolayısıyla R önermesi yanlıştır. Şimdi bunları yerine yazalım. P ancak ve ancak Q. bir ancak ve ancak bir, birdir. Doğru. R ancak ve ancak P'nin değili. R sıfır ancak ve ancak P'nin değili de sıfır. Bu da bir. Bu da doğru. Q'nun değili nedir? sıfır ise R sıfır. sıfır ise sıfır. O da birdir. O da doğrudur. Dolayısıyla üç öncül de doğrudur. Doğru seçenek Edirne'dir.